Dışarıda şimdi bir sürü insan var. Bir sürü müşterileriniz var. Çalışanlarınız var. Arkadaşlarınız var. Değil mi? Herkes var. Binlerce insan, belki de yüzlerce insan var. Hangisi acaba daha kolay olabilir? Yüzlerce insanı değiştirmeye çalışmak mı? Bir kişiyi değiştirmeye çalışmak mı?
Kendimiz değiştirdik.
Bravo, bir kişiyi değiştirmeye çalışmak. Ha, okey. O zaman o bir kişiyi değiştirdiğin zaman ne olacak otomatik olaraktan?
Herkes değiştirmiş.
Yavaş yavaş herkes değişmiş olacak. Hemen değişmeyebilir. Sizdeki hocam daha iyi bilir. Aydınlanma durumuna göre biraz zaman alabilir. Yani bir yansıma durumu var. Ben onu hep şöyle bir örnekle anlatıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Burada şimdi bir görüntü var. Ben diyorum ki bu görüntü güzel değil. Sevmiyorum bu görüntüyü ben. Fakat bu görüntünün nereden geldiğini bilmiyorum. Ya diyorum ki bu adamın kravatı ne kadar çirkin. Saçları da çok çirkin. Ne yapsak bunu ya? Diyorum ki Gürkan bana bir şey versene. Böyle bir beyaz kağıt. Üzerine bir de bant ver. Ben şunu bantlayayım abi. Şöyle kapatayım üzerini. Tamam mı? Bu gözükmesin diyorum. Tamam diyoruz. Hep beraber çalışmaya başlıyoruz. İnanıyorsun değil mi Gürkan? Ben de inanıyorum abi. Eğer beyaz kağıdı buraya koyarsak kesinlikle kapanacak diyorum. Hani size dediler ki çünkü inanırsanız yapabilirsiniz, başarabilirsiniz değil mi? Ben de diyorum ki tamam okey inanıyoruz şimdi. Hadi bakalım yapacağız. Hadi yapalım. Getiriyoruz buraya beyaz kağıdı, yapıştırıyoruz filan. Ana! Görüntü gene geliyor. Diyorum ki bir dakika. Aa, rengini değiştirelim. Beyaz ya, ondan dolayı yansıyor diyorum. Siyah yapmamız lazım. Siyah yaparsak eğer o zaman bu sorundan kurtulabiliriz. Ne yapacağım? Siyah kağıdı yapıştırıyorum. Hayda diyorum, olmadı gene ya. Ya Gürkan sen bu işi beceremedin diyorum ya. Yani olmadı bu diyorum ya. Abi diyor bir dakika, inovasyon yapalım. Tamam diyorum Gürkan yapalım. Ne yapalım? Ben diyor abi sivri bir şey buldum. İsmine bıçak diyoruz diyor. Süper Gürkan diyorum. Sen mi buldun bunu? Evet ben buldum diyor. Alıyorum ben o bıçağı. Ne yapacağız diyorum. Abi diyor burayı kazıyıp şöyle yırtacağız bunu bıçakla diyor. Dedim ki ya süper fikir, ne uğraşıyoruz? Evet diyorum. Saplıyorum buraya. Böyle bunu oyuyoruz, böyle çıkarıyoruz. Çıkarıyoruz ama hala burada kocaman bir delik yaptık şimdi. İnanılmaz bir delik oldu. Gürkan diyor o delik ne olacak şimdi? Abi onu ben bilmiyorum diyor. Ayda. Biz şu anda neyle uğraşıyoruz? Görüntüyle uğraşıyoruz. Yani bir yansımayla uğraşıyoruz. Yani o yansımayı bir şekilde devamlı olaraktan düzeltmeye çalışıyoruz. Onunla kavga ediyoruz. Ve diyoruz ki bir dakika abi böyle olmayacak. Herhalde biz tam inanamadık diyoruz. Tam inanabilirsek biz bunu yapabiliriz diyoruz. Hayda gecemize gündüzümüze katıyoruz. Bu işe değişmekle uğraşıyoruz. İstediğin kadar inan. İnandığın şey yanlışsa ne olacak?
Doğruya döndüremezsiniz. Hayatın bir DNA'sı var. Sistemin bir DNA'sı var. Evrenin bir DNA'sı var. Yani sen istediğin kadar inan, dünyayı güneşe bir santim daha yakınlaştırıp değiştiremezsin. Bir sistemi var. Olayın yürüyen bir ahengi var. Benim zekam diyor ki bu ahengi anla. Ahenge karşı savaşma. Eğer o sistemi anlarsan diyor, o zaman bu işi çözebilirsin diyor.